Misiniz farkıyla bugün alanımızın güzide yerlerinden eski İnönü Parkı'ndayız. İnönü Parkı işgal altındaydı. Yıllarca yıllarca. Şimdi yepyeni bir yenilendi. Bununla ilgili Sayın Belediye Başkanımız Zeydan Karalar'a engeller adına da teşekkür ediyorum. Yaptığı çalışmadan dolayı yanımızda çok değerli bir kardeşimiz var. Yüreğir Belediye Başkan aday adayı Asım Uğurludoğan. Eski futbolculardan Engelsiz Misin programına şeref verdi. Yorumlarını alacağım. Evet Sayın Başkan, şimdi bugünkü çalışmayla ilgili ve ilerideki çalışmalarla ilgili, daha önce yapılan çalışmalarla ilgili bize kendi görüşünüzü açıklar mısınız?
Ben öncelikle Engelsiz programına, Halis Başkanıma, kameranın arkasında olan Abit abime teşekkür ediyorum. Bugün burada Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar'ın Adana halkının hizmetine sunmuş olduğu güzel bir çalışma var. İnşallah önümüzdeki günlerde bu çalışmaların meyvesini verecek. Bu seçim vaadinde yapılmış çalışmalar değil, bizim sosyal demokratların normal zamanlarda yapmış olduğu rutin işler. O yüzden buradayız. Adana halkı burada. İnşallah önümüzdeki günlerde daha iyi hizmetlerle, daha iyi fırsatlarla Adanalara daha iyi hizmetler vereceğiz. Halis Başkanıma teşekkür ederim bizlere bu fırsatı verdiği için. Biz Yüreğir için konuşacak olursak potansiyel adayız. Zaten biz istemesek de sokaktaki vatandaş bizi bu makama, adaylığa layık görmüş. Bizler de onları mahcup etmeyeceğiz inşallah. Önümüzdeki dönem inşallah Yüreğir Belediyesi'nin yeni başkanı olacağız. Yüreğir'de yeni hizmetler yapacağız. Buradan da sözümüz olsun sizlerin vasıtasıyla.
Evet.